dgs bir soru bir yorum videolarına devam ediyoruz. 2009 yılı 35. soru. Yani bir aritmetik ortalama sorusu vardı. Buna benziyor. Onda demiştik ki aritmetik ortalamayı sadece soruyu şey olarak sayı sorusunu biraz daha değiştirmek için kullanıyor. Yazamadım. Ortalama. Burada da öyle. Yani sadece sayı sorusunu değiştirmek için kullanıyor. Şu kitleyi elemek istiyor belki de. Aritmetik ortalama kavramını bilin, görünce aritmetik ortalama hangisiydi, geometrik ortalama hangisiydi, ben bunlara bakmamıştım diyen kitleyi elemek istiyor. O yüzden çok temel, basit bir bilgisi var. Onu öğrenip hemen soruları çözmeye başlamak en doğrusu. Aritmetik ortalamada verilen ortalamayı sayıları ile çarpıyoruz. Kaç sayı varsa o bizi toplamı veriyor. Bu kadar basit, başka bir şey yok. Yani burada diyor ki bir öğrencinin fizik dersindeki 4 sınavdan aldığı puanların aritmetik toplaması 6'dır. Yani 4 sınav varsa 6 çarpı 4 toplam 24 puan almış. Benim fizik notlarına benziyor. Bu öğrenci sınavların birinden 3 puan aldığına göre diğer 3 sınavdan aldığı puanların aritmetik ortalaması. 24, birinden 3 puan almış. Ne kaldı? 3 tane sınavım kaldı ve 21 puanım kaldı. Bunların ortalaması nedir? Şimdi geri bakacağız. Aritmetik ortalama neydi? Aritmetik ortalamada mantık neydi? Ortalamayı sayılarla çarpıyorduk. Kaç tane sayı varsa toplamı veriyordu. Şimdi elimde toplam var ve bunu 3 tane de sayı var. Sayıya böldüm. Aritmetik ortalamayı verdi 7. Yani bunu yapılır. Bu biraz daha yavaş da yapabilirsiniz. Ama önemli olan şu. Aritmetik ortalama nedir? Ve aritmetik ortalamayla tasarlanacak sorunun %80'i sayılardır. Yani sayılar konusuyla alakalıdır. Gerisi aritmetik ortalamayla ilgili katacağı tek şey bir işlem. Fazladan bir işlem. Ortalamayı sayıyla çarp, aritmetik toplam bul. Toplamı sayıya böl, aritmetik ortalamayı bul. Geri kalan asıl kısım sayılarla ilgili.